Rüyada belgesel çekmek geçmişte yaptığı hataları tekrar etmemek için kesin bir karar alacağına, farklı iş kollarına ulaşacağına, hayata bakış açısında meydana gelen değişikliği aile hayatına da olumlu şekilde yansıtacağına, düşmanlarını kaybetmeye, dualarının karşılık bulacağına, görev yükünün artacağına ve aynı oranda yetkilerinin genişleyeceğine yorumlanır. Rüyanın yorumuna göre rüya sahibi kişinin kendisine düşmanlık eden kişi ile adamakıllı konuşmak için görüşmeye çalışacağına, kısa bir süre sonra beklediği büyük başarıyı elde ederek alnının akıyla işlerin üstesinden geleceğine, var olan düzenini hiçbir aksama olmadan devam ettireceğine, ün ve itibar sahibi olacağına, iş için çekilen ve yaşanan sıkıntılardan ötürü bir türlü ödenemeyen borcun kısa bir zaman içinde ödeneceğine, yaşamının da, işlerinin de iyileşme ve düzelme göstereceğine alamet ettiğine inanılır. Rüyada belgesel çekmek daha önce hiç yapmadığı şeyler yapmaya başlayacağına, sıkıntıların ve stresin son bulacağına, masraflı bir şekilde başlayan bir işin sona erdirileceğine, elinde bulunan imkanları çok iyi değerlendirip büyük kazançlar elde edeceğine, ahiret hayatı için güzel işler yapacağına, sevdikleriyle beraberce hoş muhabbet vakit geçirip güleceğine işaret etmektedir. Rüya Yorumları kitabına göre rüya sahibi kişinin hane içinde yaşanan tartışmaların sona ereceğine, çok kısa bir süre içinde yaşanan bütün sorunların ortadan kaldırılacağına, iş hayatında rahat edileceğine, çıktığı bir yolculuğu sağ salim bitireceğine, işlerin çok hayırlı kazançlar getireceğine, başarılı bir kişi olacağına yorulmaktadır. Rüyada belgesel çekmek problemlerinin çözümüne kavuşacağına, her zaman çok başarılı olacağına, sorunlarından kısa bir süre içinde kurtulacağına, huzurlu olarak geçirilecek ve aile hayatı ile ilgili olarak büyük adımlar atılacak bir dönemin yaklaşmakta olduğuna ve gereken hazırlıklar yapılıp doğru adımlar atılırsa ihya olunacağına, eşi ve çocukları ile mutluluğunun daim olacağına, kendini iyi ve şanslı hissedeceği kadar güzel bir dönem geçireceğine delalet ettiğine inanılır. Ulemaya göre rüya sahibinin kusurların ve günahların telafi edileceğine, umutsuzluklarına ve problemlerine karşı çözümlere kavuşacağına, itibarın artacağına, imkanlarının çoğalacağına, farklı sosyal ortamlara gireceğine, çok hayırlı ve büyük kazançlar ve başarılar elde edeceğine ve ferahlığa kavuşacağına alamet eder.